Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koşu bandında koşma videosu çekiyoruz. Koşu bandı, koşu bandı. Öyle koşacağız, öyle öyle koşacağız. Arkadaşlar diyorum işte 50 abone oldum, işte 50 abone olamadım hala. Düşüyoruz aboneler. Abone olun. Sizin için böyle dış çekimler çekiyorum yani. Bunu böyle bağlıyorsunuz çünkü arkadaşlar düştüğümüz zaman bu duruyor. Şunu çektiğimiz zaman bu duruyor böyle. Şimdi burada hızımız var. Şu an daha başlatmadım. Şöyle başlatıyoruz. Burada mesafe gittiğimiz, burada da kalp atışımızı ölçüyor. Bir demirlere dokununca kalp atışımızı ölçüyor. Şurada ne kadar süre gittiğimizi, şurada da kaç kalori yaktığımızı. Şu an ben 2,5'ta gittim. Bunda halısına zarar veriyormuş. Bunun halısı var. 2,5'tan aşağı giderse zarar veriyormuş. O yüzden 2,5 gidiyoruz en az. O bile az yani. Ha 5. 5 yaptım. Çok da uzaklaştım mı baba? Kamera malımız baba. 6. Şu an yavaş gidiyor. Arkadaşlar. Abone olun, like atın arkadaşlar. İkincisi de gelebilir. Bir yeteri kadar bir daha like gelirse atabildiğiniz kadar atın. Yeni videoyu da ben atıyorum. Like siz, yeni videoyu ben. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar, şimdi 8 yaptım. 8.0 speed. Speed. Koş. Burada koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar zayıflamak için babam bunu aldı bana. Koş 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 koş. Burada bir de 12 var. 12'yi göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 12.0. En yüksek bu. Gördüğünüz gibi çok hızlı. Evet. 8 aldım hemen. Gördüğünüz gibi çok yoruyor. Bunda arkadaşlar şimdi 5'i aldım. Çok hızlı koşmayacaksınız. Özellikle benim yaşımdakiler en fazla 6-7 civarlarında da ben gösterme amaçlı böyle yaptım. 8 de olabilir. Yani 6'dan yüksek olunca koşuyorsunuz. 6'dan 6 ve düşük olunca yürüyorsunuz abi. Yürüyorsunuz bunda. Yani böyle çok yüksek olunca Ama size tavsiye ederim 8'den çok yukarı çıkmayın. Deneme amaçlı çıkabilirsiniz. Koşu bandınız varsa eğer tabii. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi yürüyoruz. Gördüğünüz gibi şurada beni gösterme, şey göster. Heh. Burada 260 yani. Şuraya bir sıfır ekleyin siz kafanızda. Bir kilometre olunca yani ekleyemezler, o yüzden böyle yapmışlar. Baba, yani burada hep 10 metre mi gidiyoruz yani? 10'ar metre mi de? 300 metre mi oluyor şimdi bu? Ha? Ha? 300 metre. Evet arkadaşlar. Şimdi 8 speed yapıyorum. 8.0. Yine koşuyoruz. Koşuyoruz dediğim gibi. Birazdan 6'ya düşüreceğim. Düşüreceğim. Şurada da burada başlatıyorsunuz, şurada da burada durduruyorsunuz. Buna göstermedim. Şu ileri, şu geri işte. Şunlar da geri. Mesela ben bunu şu an 7 yapayım. Geri de böyle. <laughs> Şaka, yoruldum. 6 yaptım. Burada yapmak biraz daha zor. Şuraya basmak biraz daha kolay. Artık ileri geri. Bir geri bir ileri. Koşu bandı olan vardır. Yani olsa da az vardır yani. Önde koşu bandı olan. Şu an 4,5 dakika yürümüşüm. Ya da koşmuşum. 450 metre. Buradan da kalp atışımı ölçüyor. Şu an demirlere dokunduğum için ölçüyor. 80 atıyormuş mesela şu an. 80. Az. 90 olmalı. 78'e düştü. 80. Burada gösteriyor. Ama sanki biraz yanlış ölçüyormuş gibi. İlk başta düşük gösteriyor. <laughs> Annem geldi arkadaşlar. Şöyle 5 dakika. 10 dakika bir yürüyeyim. Hatta biraz durdurayım. Çok az bir zaman mola vereyim yani.
Evet. Şimdi stop. Bitirmiyoruz videoyu. Azıcık geri baba. Evet arkadaşlar. Gösterdim size. Tabii devam edeceğiz. Biraz mola aldım. Biraz bekleyince ama sıfırlanıyor. Şunu da çekersek sıfırlanıyor. Yani hop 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 hop. Öyle spor yapıyoruz. Hadi durmak yok. Azıcık dinleyelim dedim de öyle değil. Evet 2,5. 2,5 yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz. Gerçi görmüyorsunuz da. Baba gel göster istersen. Göstereceğim mi? 2,5 arkadaşlar böyle. Böyle şuradan böyle arttırıyorsunuz. Buradan koşarken daha kolay oluyor yürürken falan. Kardeşim yine geldi. Hatice. Hayır. 5.0 yaptık. Buradan daha hızlı yapalım. Buradan hemen oluyor. Şu an 590 mesafe metre. 600 metre oldu. Evet baba, oradan çekebilirsin. Videoya like atın, kanala abone olun dediğim gibi. Kaç kere söylüyorum çünkü olmuyorsunuz. Anneciğim bitmedi. Bitince çağırırız.
Yemek yiyeceğim.
Ha?
Yemek yiyeceğim.
Tamam birazdan anne bekle. Evet arkadaşlar. Yemeğe çağırıyor bizi. Azıcık hızlandırayım ya. Bismillah, şu an yürüyorum. Kaçta yürüyorum baba? Sence? Tahmin et. 5.0 mı diyorsun? Aa, yanlış. <laughs> 6.0'da. Biraz koşuyor gibi ama yürüyor normalde bunda, görüyorsunuz. Ama bunda biraz hızlı yürümek lazım. Gördüğünüz gibi geri itiyor beni. Evet, 5.0 yaptım. Ve 8 dakikadır gidiyorum. Koşu bandında 8 dakika. O 710, 710 metre, 720 metre, 50 kalori benim için iyi. Arkadaşlar burada gösteriyor. Bakın. Gördüğünüz gibi.
Dediğim gibi burada kaç metre? Şuraya ama siz sıfır koyun aklınızdan. Burada kaç? 9 mu?
10 dakika oldu.
Tamam bekle bir bekle. Ben de 10 dakika yürüyeyim de. Video değil ben. Ben olacak, ben 10 dakika. Video olmayacak. Azıcık da uzun olsun. Çok da kısa olmayacak baba. Neyse 9 dakika. Bir dakika az yürüyeceğim. O sürekli de açıyı değiştirip durma ya. Evet, duruyoruz. Durduk. Durduk. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu burada sonlandırıyorum. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin için çekiyorum. 50 abone özel. Yeni bir video gelecek. Özel bir video. Hoşçakalın. Bay bay. Bitirebilirsin babacığım.